Ama yine böyle kapalı ortamın içinden bir yandan canlı yayınlara çıkmak, sürekli bir şeye yetişmek, her yerde bunu anlatmak filan hem tatlı hem de böyle stresli. Azıcık artık nefes alma ihtiyacı geldi. Bir dakika, bir yerde yanlış mı yapıyoruz? Bu bu kadar yorucu olmamalıydı. Yani bu dönem bittikten sonra ne yaptın dediklerinde sürekli Zoom'da toplantı yaptımın dışında bir şeyim var mı filan diye.
Yok, evet.
Bu aralar şey yapmaya başladım. Bir dakika, ben ne okudum? Beni heyecanlandıracak ne izledim? Bunların bir çetelesini mi tutsam acaba filan dediğim bir zamandayım.
Özlem hoş geldin. Vakit yaratıp da geldiğin için çok çok teşekkür ederim. Bu sene Bozcaada Caz Festivali kapsamında internet etkinliklerimizi arttıralım çabasıyla Nasılız diye bir seriye başladık. Sevdiğimiz, birlikte iş yaptığımız, işlerine güvendiğimiz sanatçısı, profesyoneli, arkadaşı programımıza davet ediyoruz ve hani nasılsın, nasılız diye soruyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ne güzel beni de o kategoride görmenizden gurur duydum. <laughs>
Tanımayanlar için yine de bir hani tanıtmak isterim. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nda Kültür Politikaları Çalışmaları Direktörüsün. Aslında şöyle girmek istiyorum. Böyle kendime not alırken eğlenceli geldi. Kültür politikaları çalışmak için nasıl bir dönem?
Heyecan verici bir dönem. Yani evet, bir yandan çok zor şey oluyor ama bir yandan da teoride anlattığımız her şeyi hayata geçirme ihtimalinin ilk defa bu kadar gerçek olduğu bir dönem.
Hı.
Çünkü daha görünür ve hayatımızın içine girdi. Onun için çalışma tempom da azmim de böyle birkaç katına çıktı gibi hissediyorum.
Ne kadardır öyle bir his var? Yani böyle ilk olayı mesela biraz geriye dönüp baktığında, tarihsel olarak geldiğinde işte Şubat ayında hemen böyle bir şey hissettin mi? Bu noktalara gelebileceğimizi işte Mart'ta mı kafası geldi? Nasıl oldu?
<laughs> Şubat yani çok hareketli bir dönemdi benim için zaten. Bir dönüp şöyle takvime baktım bu süreçte ne yapıyormuşuz, şimdi ne yapıyorum, o zaman ne yapıyordum diye. Yine çılgınca bir tempo içindeydim gerçekten. Hani benim çalıştığım alan itibarıyla İKSV'deki birçok arkadaşımdan çok daha farklı ve böyle çeşitli paydaşlarla diyeceğim, kişi ve kurumlarla temas etme imkanım oluyor. O yüzden çok değişken. Yani örnek işte bir mail alıyorum, Tarsus'ta işte şöyle şahane bir proje yapıyorum ve işte sarı keçiler üzerine UNESCO'ya bir başvuru yapmak istiyorum diyen bir beyefendiyle de konuşuyorum. Oradan dönüp işte British Council'la birlikte onların yapacağı bir festivali de konuşuyoruz filan. Böyle yerel, ulusal, uluslararası ağlarda gerçekten aktif olmaya, katkıda bulunmaya çalıştığım için hani hep bir yoğunluk var. Şikayetçi değilim, kendim arıyorum onu. Şubat da öyleydi ama bir yandan da göz ucuyla daha çok Aposto'dan ya ne oluyor, bu nedir, bir şey geliyor dalga dalga ama bize gelir mi filan hissiyatı içindeydim açıkçası, biraz öngörülü davranmaya çalışarak. Tabii ki bu kadarını tahmin etmiyordum ama yakında takip etmeye başlamıştım Şubat'ta. Sonra Mart başında işte bir Londra seyahatim olacaktı. Biraz da onun için heyecanla takip etmeye başladım daha yakından. Hatta vardır ya böyle son sözler antolojisi, tam İKSV'den çıkıp ertesi sabah yola çıkacağım gün. Ya ne diyorsunuz, ben acaba gitmesem mi? Bir böyle yakın çevreme sordum ve öyle bir tane videomuz var.
Evet.
Git, bence gitme. Gidersen dönemezsin, dönersen bilmem ne falan diye böyle resmen antoloji.
Ben kendi kararın o. Gitmemen kendi kararın.
Evet gittim.
Vay.
Gittim sonuçta.
Ha, gittin. Okey.
<laughs> Gittim ve 14 gün karantinaya döndüm. Ondan sonra evet.
Bilmiyordum. Okey.
Evet. Ama çok dikkatli gittim yani. Maskeyle gittim uçakta, işte orada da çok dikkatliydim falan, böyle biraz overdose'daydı önlem şeyim, paketim. Geleceğini biraz hissetmiştim. Ama o zaman yani döndüğüm andan itibaren de dolayısıyla ya bir dakika, bu dönem çok olağanüstü bir dönem ve bu dönemde yapacağımız her şey acayip kıymetli hissiyatına hızla girdim. Yani hem karantinaya hızla girdim hem de o üretkenliği tetikleyen duygu çok hızlı başladı bende.
Biraz böyle dönemlerde değeri daha mı anlaşılan bir şey senin yaptığın iş? Yani değeri de demeyeyim ya da işte Ar-Ge durumunuz, yani çalışma alanınız mı hızlanıyor? Yani ne oluyor? Neden böyle? Mesela ben bile niye sana mail atıyorum o dönemde?
<laughs> Yani değeri tabii onu takdir etmek çok kolay değil. Bizim çalıştığımız alanın etkisini de ölçmek çok kolay değil.
Evet.
Bazen diyorum keşke vakıftaki diğer arkadaşlarım gibi böyle bir şey yapıp izleyiciyle birebir temas edip işte kişi sayısından ulaştığı etkiyi falan böyle daha çok hissedebileceğim bir şey yapsaydım diye. Ama zaman zaman da işte az önce verdiğim örnekteki gibi öyle bir şeyle karşılaşıyorum ki yani bu ölçülemez zaten, ölçülmesin de bırak hissedelim diyorum kendi kendime. Yani şundan sanırım benim işte ne kadar oldu? 2008'de ilk 10 gibiydi bu kültür politikaları alanının var olmaya başlaması. O zamandan bu zamana aslında hep aynı şeyleri söylüyoruz. Çok temel kavramlar hep baki, farklı şekillerde ifade ediyoruz, farklı araştırmalarla ifade ediyoruz ama özünde bir hani o kültürün demokratikleşmesi, daha kolay ulaşılır bir hale gelmesi, bunun haklarla ilişkilenmesi, onları anlatmak için en uygun zaman şimdi. Bu söylediklerimizin içselleştirilmesi için aslında herkesin zamanı oldu evde kaldığı dönemde. Bir de sanırım hani biz hep şunu anlatıyorduk ya, bu bir lüks değil.
Evet.
Hepimizin hem hakkı hem ihtiyacı. Şimdi özellikle bu kadar sadeleştirdiğimiz hayatları, evde olduğumuz ve her şeyi sorguladığımız dönemde ne lüks ne değil, onun ayrımını iyice idrak ettik gibi hissediyorum. Kendi hayatım için de böyle. Onun için böyle projeksiyon yapabilirim.
Son dönemlerde konuştuğum veya röportajlarda katıldığım yayınlarda filan artık muhabirler bunu sormaya başladı. Ya ekmek gibi su gibi değil mi lafını <laughs> 10 yıldan en çok şimdi duymaya başladım.
Evet. Ya bu...
Herhalde bu. Yani bundan dolayı yani söylediğimiz şeyleri böyle bir içselleştirip idrak edip ya tamam dayanışmayı tetikleyecek, hani birlikte olmayı, bir ağ içinde hareket etmeyi, son dönemlerin popüler tabiriyle o ekosistem denilen şeyi gerçek kılmayı filan şimdi daha hissettiğimiz zamanlar herhalde o yüzden.
Hı. Sen peki kişisel olarak nasıl geçirdin bu dönemi? Nasıl oldu böyle deliler gibi çalışıyorsun, sonra bir şeyler yedim, hemen tekrar çalışmaya geri döndüm, sonra akşam bir de şeyin okumasını yaptım falan. Ben öyle hayal ediyorum biraz seni.
<laughs>
Öyle mi oluyor?
Yani ilk dönem biraz idrak etmeye çalışarak azıcık yani yüksek endişeyle geçti. Çünkü 85 yaşında bir babam var. Bizle yaşadığı bir döneme denk geldi bu mesele. Yani Londra'ya giderken de dönüşte neler olabileceğini o yüzden biraz fazla detaylı düşünmüştüm.
Hmm.
Dolayısıyla eve dönmedim. Böyle bir 14 gün İstanbul'a döndüğüm 10 Mart'tı. Yani işte 4 Mart, 5 Mart'ta yola çıktım. Onun da İstanbul'daydım. Zaten ilk vakanın açıklandığı gün. Dolayısıyla döndüğümde böyle kabusun içindeydim ve anlamaya çalışarak, endişe ederek. Ama sonra devamında işte hızla yani karantinada böyle evimden ayrı bir yerde aslında tek başıma kalırken hem dünyayı okumaya çalışırken hem de kendi alanımızla ilgili aslında ne olup bittiğini araştırmaya hızla başladık.
Hı hı.
Nisan sonunda da zaten bu bir politika metni olarak herkesle paylaştığımız bir şeye döndü. Ama önce kendimiz için yapmaya başladık.
Elinize sağlık, elinize sağlık ve çok teşekkür ederiz herkes adına bu arada.
Yani hep öyle oluyor bizde.
Çok çok derli toplu, çok güzeldi.
Çok teşekkürler. Yani bizde hep öyle oluyor zaten. Bir kavramın peşine takılıyoruz veya merak ettiğimiz bir şey. Merak oradaki asıl duygu. Ya bir dakika biz bunu böyle yaşıyoruz da anlamlandırmaya ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda çıkıp daha büyük evrene bakıyoruz.
Hı hı.
Yani herkes ne yapıyor? Nasıl hızla bir şey yapılıyor? Bir de şey gibi galiba ya bu bizim en iyi yapmayı bildiğimiz iş.
Hı.
Dolayısıyla hani bizim burada bir katkımız olabilir diye düşündük. Çünkü soyut bir iş yapıyorsun malum ve yani o dönemde hani hem kendini iyi hissetmek için hem de içinde bulunduğun topluluğa iyi gelecek şeyi bulmak için aslında bir arayış.
Hı hı.
Öyle yola çıktı. Dolayısıyla yani evet çok okuyarak, araştırarak, çalışarak, yazarak falan geçti. 3 ayın tamamı şimdi dönüp baktığımda. Yani ilk dönemi böyle. Sonra da bu yaptığımız şey ilgi görünce o da bir mutluluk kaynağı tabii. Ama yine böyle kapalı ortamın içinden bir yandan canlı yayınlara çıkmak, sürekli bir şeye yetişmek, her yerde bunu anlatmak falan hem tatlı hem de böyle stresli, azıcık artık nefes alma ihtiyacı geldi.
O zaman tam o anda sormak istiyorum. Şu an nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini?
Biraz yorgun.
Bugün ne tarih, ne oluyoruz? 5 Haziran 2020.
<laughs>
Nasıl hissediyorsun?
Tarihe kayıt düşelim. Biraz yorgun, çok şey oluyor. Yani o kadar belirsiz ki. Sen Berlin'desin bu arada, değil mi?
Ben Berlin'deyim, evet.
Ama takip ediyorsundur mutlaka ki. Yani iki tarafı da. Yani işte sokağa çıkıyor muyuz, çıkmıyor muyduk şimdi diye gün içinde birkaç kere düşünürken kendimi yakaladım. Hafta sonu sokağa çıkma yasakları.
Düşünsene bu bir de insan seviyesinde daha bir de iş güç yaptığını düşün yani.
<laughs> Evet, gerçekten öyle. Birkaç kere yani hani evin organizasyonu, kendi organizasyonu, işlerin ve bir sürü şey açısından böyle doğru bildiğim gerçekleri sürekli sorguladığım bir zaman. Öyle yani biraz yorgunluk, çok şeye yetişme azmi. Bir dakika, bir yerde yanlış mı yapıyoruz? Bu bu kadar yorucu olmamalıydı. Yani bu dönem bittikten sonra ne yaptın dediklerinde sürekli Zoom'da toplantı yaptımın dışında bir şeyim var mı falan diye.
Ya, evet.
Bu aralar şey yapmaya başladım. Bir dakika, ben ne okudum? Beni heyecanlandıracak ne izledim? Bunların bir çetelesini mi tutsam acaba falan dediğim bir zamandayım. Sanki çünkü yavaştan ucuna geldik gibi.
Kişisel zamanlarımı bile takvimde ayırmam gerekiyor gibi bir durum oluyor böyle. Yani işte şurada kitap okumak gibi böyle şeyler oluyor.
<laughs> Ya öyle değil. Yani ya onu böyle takvimde oraya kitap oku diye bir şey koyduğundan değil ama bizim alanımız öyle. Yani sen de zaten içindesin. Sonuçta yaratıcı mesleklerde çalışan herkes için bu bir yandan beslendiğim bir iş. 9-6 gibi değil.
Hı
Bazen takıldığın fikirle uyuyup onunla uyanıp duş alırken bir şeyi çözebiliyorsun filan.
hı.
O süreç evde olmak, yani bunu bölmemek, uzun zamana yaymak çok verimli aslında.
Hı hı.
Yani bir o fikrin peşine takıldığımda başka bir şey yaparken ve genellikle de başka bir şey yaparken çözüyorum veya bir yere ulaştırıyorum. O açıdan hani o uzun çalışma saatleri, gece bununla yatıp sabah kalkmak, başka bir şey okurken ilham almak filan güzel. Yani ondan mutluyum. Benim çalıştığım alan yani etkinlik yapmak üzerine değil de daha hani böyle proje geliştirmek, fikir geliştirmek üzerine ağırlığı olduğu için oralardaki hal beni mutlu ediyor.
Hı hı.
Yani öyle hemen ofise dönmeyeceğim ve bu blok çalışma zamanlarına biraz daha hani bundan sonra da devam edeceğim gibi hissediyorum. Yani dolayısıyla hani izlediğim, okuduğum şeyler de onu tetikliyor. Yani bu aralar mikro ve makro kozmosa taktım. Yani böyle dün akşam kara delik belgeselleri izliyordum.
Vay, çok iyiymiş.
Okyanusları anlamaya çalışıyorum filan. Hani kendime alanımda aradığım cevapları o büyük resimde bulmak daha akılcı geliyor. Onun için bir de iyi hissettiriyor kendisine insanı. Şu kadarcığız ya, bir dakika sakin <laughs> demek.
Çok, çok güzelmiş.
Öyle bir zaman.
Peki, şeyi gözlemlediğin oldu mu? Doğru bir noktada mıyız? İşte zaten hani söylüyoruz kültür politikaları yönünde de o tarafa doğru da zaten gözler dönüyorken bir böyle rekabetin yanında da bir araya gelmecilik falan görüyorum daha fazla. Tabii ki hani zor zamanlar çok normal falan ama işte biz Covid döneminde hani fikri ilerletmiyorduk. Türkiye Caz Ağı fikri diye bir şey yürüyor. Bir yandan İstanbul Kültür Sanat Vakfı da işin içerisinde. Daha çok Fazilet şu an bizlere hani o noktada hani destek oluyor.
Hani daha Covid öncesi dönem olmasına rağmen yine de bu tip şeylerin çok çok arttığını söyleyebilir misin böyle bir dönemde? Hem ekip içi de aynı şekilde hem de farklı şirketlerin bir araya gelmesi de aynı zamanda tatlı bir rekabet de var. Hani şey kısmı çok hoşuma gidiyor. Yani Türkiye'de Caz Festivali düzenleyen ve mekanların bir araya geldiği bir oluşum. Teknik olarak bir sürüsü birbiriyle rakip. Hani ne bileyim işte bir sanatçı açıkladığında vay işte onları almışlar biz de onu alacaktık falan nerede oluyordu sonuç olarak? Ya da bir proje yaptıklarında öykündüğün organizasyonlarla bir çatı altında ya biz pastayı nasıl büyütürüz diye böyle kafa yormaya başladığın bir yandan tatlı da bir dönem. Hiç böyle söyleyeceğin bir şeyler olur mu bu konuyla ilgili?
Evet, yani kültürel alanda dayanışma aslında böyle ağları güçleniyor. Ben de aynı şeyi hissediyorum. Ama zaten benim kültür politikaları çalışmalarıyla felsefesini kurmaya çalıştığım, vakfın içinde de kendimizi dönüştürmeye çalıştığım yer zaten buydu. Bizim varoluş sebebimiz bu. O yüzden hani bana hiç o rakip, rekabet, işte daha böyle piyasaya ait kavramlar şey gelmedi.
Hı hı.
Yani hayatımda çok yoktu benim zaten. O yüzden de öyle görmüyorum. Zaten hani diğerinin mümkün olduğunu ve onun olması halinde fark yaratacağımızı hep düşündüm ve inandım.
Hı hı.
Dolayısıyla da şimdi bunun gerçek olduğunu görmek başta sorduğun soruya götürüyor bize. Evet, heyecan verici ve arttığını da görüyorum. O yüzden de bu yayınladığımız politika metninin başında bir dayanışma çağrısı yapmak istedik aslında.
Hı
Yani işte diyorum ya, hep toz ve gaz bulutuna geri dönüp anlatıyoruz ama bunun ihtiyaç olduğunu, bizi birleştirdiğini dışarıdaki, kamudaki veya yerel yönetimlerdeki insanlara bir yandan anlatırken bir yandan da kendimize, işte sektör bile olamamış aslında bu kültür sanat alanının bileşenlerine yan yana durmaya ihtiyacımız var. Ancak birlikte hareket edersek ortak sorunlara çözüm buluruzu bir daha güçlü bir şekilde anlatmak istedim. Karşılığını buldu.
hı.
Yani işte yaptığımız şeye gelen tepkilerden, insanların bunu dinleme, anlama ve üzerine taş koyma ihtiyacından falan bunu hissediyorum. Sizin yaptığınız şey de bu anlamda çok kıymetli biliyorsun. Hep destek vermek istiyorum.
Hı hı.
Türkiye Caz Ağı gibi. Yani disiplinlerin, sanat disiplinlerinin içinde bu tarz oluşumlar artmaya başladı.
Süper.
Yani müzikte görüyorum, tiyatroda tiyatro kooperatifinin varlık sebebi buydu zaten. Daha çok bu ağı genişletmeye çalışıyorlar. Farklı disiplinler birbirlerinden öğreniyorlar. Biraz şey gibi. Yani kültür dünyası daha özel sektör destekli çalıştığı için özel sektörün belki dinamiklerine aşina ve kendini öyle geliştirmiş. Çok da kamu desteği olmadığı için malum.
Hı hı. Hı hı.
Sivil toplum gibi değil. Yani sivil toplumda aktivizm, hak temelli çalışmak, dayanışma ve onun üzerine örülen ağlar daha güçlü ya. Ben zaten yıllardır kültür sanatta katılımcı yaklaşımlar diye de bir rapor yapmıştık. Orada da bunu biraz ortaya çıkarmaya çalıştık. Yani kültür sanat dünyasının bu sivil toplumun bu biçiminden faydalanacak, şikayet etmeyi bırakıp birlikte çözüm üretecek safhaya geçmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Geç bile kalmıştık. Umarım bu kriz gerçekten buna yani bir vesile olur. Yani bu bittikten sonra da yine geriye dönüp aynı şekilde çalışmaya devam edersek işte o gerçek bir hayal kırıklığı olur benim için.
Teşekkür ederim yanıtın için. Kritik, böyle kalbimizde yer eden bir soru soracağım. Denizi özledin mi? Bozcaada gibi yerleri, Bozcaada'yı özledin mi?
<laughs> Evet, çılgınca özledim gerçekten. Bozcaada Caz Festivali'ne biz geçen yılki festivale ekipçe gelmiştik.
Hayır.
Evet, İKSV ekibi.
Bir yer giderken aa falan diyor.
<laughs> Evet, İKSV ekibi şahane bir şey.
<laughs>
Böyle bize araç kiralayıp bizi Bozcaada'ya gönder. Çekilişle kazandık filan.
Hadi be.
Evet, bayağı böyle şahane bir iş. Yani normalde vakıfta böyle öyle birlikte tatil yapmadığım bir sürü arkadaşımla birlikte festivaldeydim. İzleyici olmanın tadını yaşadık yani biz orada hep beraber.
Ya çok istiyorum. Çok özledim.
Ve festivalde çektirdiğimiz bir fotoğraf evde buzdolabımın kapağında duruyor. Onun için her sabah Bozcaada'ya bakıyorum yani bir yanıyla.
Müthiş.
Evet, denizi ve Bozcaada'yı çok özledim. Müthiş bir iş yaptınız. Tekrar yani elinize sağlık. Hep söyledim sana, buradan da söyleme, yeri gelmişken söyleme ihtiyacı hissediyorum. Çok güzel ruhlu, çok şahane bir işti.
Nice nice
Devamı da gelecek.
nicelerine diyorum. Çok teşekkür ederim güzel vaktin için. Çok güzel sohbet oldu.
Ne demek? Ben de çok mutluyum. <laughs>